Elime bugün an itibariyle Siemens I Q Drive dokuz kiloluk çamaşır makinesi geçti. Çamaşır makinesi çalışırken çok fazla sesler geldiği şikayeti var. Hatta ve hatta bu makinenin parçalarını kullanma maksadıyla bana devredildi. Bu makinenin teknik hiçbir bilgisini bilmiyorum. Sizlerle beraber açacağız, bakacağız, öğreneceğiz. Takipçilerimin bildiği gibi ben ne elektronikçiyim, ne elektrikçiyim, ne de beyaz eşya tamircisiyim. Öncelikle alt taraftaki su tahliye pompasından başlıyorum. Burası gayet temiz, düzgün durumda. Tekrardan burayı kapatıyorum. Önden bir çalıştırma yaptım ama motorda bazen böyle bir titremeler hissediyorum. Yani sanki bunda farklı bir motor var. Normal kömürlü motor değil gibi. Makine su alırken kapağın altından çok ince ince bir su sızdırması var. Muhtemel oralarda biraz kireç olabilir. Çünkü contada bir yırtık tespit edemedim. Oraların kontrollerini sonra sağlayacağım. Öncelikle bu motordan gelen aşırı ses ne? Onu çözmek istiyorum. Çözemeyebiliriz, sorun değil. Çünkü makine zaten hibe edilmiş durumda. Gerekirse parçalayacağız. Birkaç defa su aldırdım, suyu boşalttırdım. Evet, motorda böyle bazen ara ara titremeler var. Bazı sıkışmalar yapıyor gördüğünüz gibi. Kapağı açıp tamburu ben elle yavaş yavaş çevirdiğim zaman sıkıntı yok. Anlık hızlandırmalarımda sıkışma, frenleme yapıyor. Bu da kömürlü motor olmadığının bir kanıtı aslında. Muhtemelen invertör bir motor var bunun içinde. E, invertör motorla da bugüne kadar biz neredeyse hiç karşılaşmadık sizinle. Bir açıp bakacağız, ne var ne yok göreceğiz. Bakın şu an makine aslında çalışıyor ama makine dönmüyor. Suyu alıyor, bekliyor, suyu boşaltıyor. Yani bir saçmalık var. Program da işlemiyor gibi. Ama suyu boşalttıktan sonra sıkma işlemi için motor dönüyor. Hani kömürlü olsaydı, kömür bitmiş olsaydı motor hiç dönmezdi. Tekrar tekrar elle kontrollerimi sağlıyorum. Artık bakıyorum bu şekilde iş yürümeyecek. Mecburen bu makinenin içini açıp söküp bakmamız gerekiyor. Arka tarafta tork başlı bayağı bir vida var. Artık bunların hepsini söktüm. Bunu tek tek videoya almıyorum. Daha sonra kapağı arkadan çıkartıyorum. Alt tarafta, sol tarafta bir anakart var. Küçük bir motorumuz var. Evet, bu invertör motora benziyor. Öncelikle lastiği çıkartıp test ediyorum. Tamburda herhangi bir sıkışma var mı, boşluk var mı diye. Hayır, tambur gayet sağlam ve rahat dönüyor. Herhangi bir boşluk tespitim de olmadı. Aynı şekilde motoru da kontrol ediyorum. Motor da boşta rahat dönüyor. Rulmanlar da gayet sağlıklı. Hiçbir boşluk elle tespit edemedim. Detaylı bir şekilde motorun alt tarafına indiğim zaman evet, motorun invertör motor olduğunu görüyoruz. Herhangi bir kömür bağlantısı göremedim. Bir de bu şekilde testlerimi yapıyorum. Bu şekilde de dönerken motorda ara ara titremeler var. Yani öyle gözüküyor ki bu motoru ben önce bir sökerim sizle beraber. Gerekli kontrollerimizi sağlarız. İnvertör motorun içi nasılmış hep beraber görürüz. Hani bu titremeler bana bir şey anımsatıyor. Acaba bunun içinde kutupsuz kapasitör olabilir mi?
Eğer varsa anlık yükü sağlayamıyor olabilir mi? Bu makine çünkü on yıl kullanılmış bir makine. Yani aklıma direkt olarak kapasitörler geliyor. Anlık akımı sağlayamadığı geliyor. Şimdilik gece vakti bu makine bu şekilde kalsın. Daha sonra motoru parçalarken hep beraber neler yapacağız, nasıl yapacağız görelim. Bu motoru daha önceden parçalamış arkadaşlarımız illaki vardır. Belki sorunlarını da biliyor olanlar vardır. Bilgiyi paylaşanlar var, paylaşmayanlar var. Sıkıntı yok. Biz bakacağız, çözebilirsek çözeceğiz. Eğer çözemezsek de malum parçalarız, satarız. Hiçbir şey çöp değildir. Bir şekilde değerlendirilir. Hepinize kolay gelsin.